Hadi kolay gelsin.
Abi uzaklaş abi. Oo başkan ne yapıyorsun ya?
E, selamünaleyküm hocam. İyilik, sen ne yapıyorsun?
Aleykümselam. İyidir be ya.
Vallahi bütün çalıyı çırpıyı üzerine yapıştırmışsın.
Ya ya abi ben sana bir şey söyleyeceğim ya.
Ya <laughs> ayıptır söylemesi, tavuk götüne benzemiş abi.
Bizim
<laughs> Bu ne ya?
abi bizim bizim buralarda John John diye bir arkadaş var. Tanır mısın abi sen?
Evet tanıyorum tanıyorum.
O, o benim yanımda şu anda. Ben onu almaya gideceğim. Gelmek istiyorsan gel.
Tamam tamam gidelim. Tevfik lan bu. Oğlum ne oluyor lan? İnin lan aşağı.
Ben de ondanım, ben de.
Ben bilmedim be.
Bak tanır, tanır beni ya Tayyar.
Allah Allah.
Tayyar tanır beni.
Beyler valla bak şu anda açıyorum. İnmezseniz çok zor durumda kalacaksınız. Söyleyeyim ben size.
Vallahi
Tayyar beni
İleride bir
billahi.
Öldür
tanır ya ben diyorum.
bakarsınız yani.
beni öldür. Öldür beni öldür.
Atla atla hadi.
Oo adam adam atar yaptı beyler.
Alo.
Öldür lan öldür öldür.
Tayyar'a söyle ya, Tayyar beni tanır.
Tavuk adam bunu ileride
Silah kaçakçılığı
Öldür lan.
Aç aç.
yap.
bunu bunu ileride ne yapacağını biliyorsun.
Silah kaçakçılığı yap. Ben silah kaçakçılığı yaptım, o kadar ilişkimiz oldu.
Sen de konuşma.
Kevo Kevocu tayfa şeyden e, Twitch'teki chatten.
O kadar ilişkimiz oldu yani.
Oo.
Enis de muhtemelen izliyor bizi zaten.
Sus lan.
Eren ben abi demiş.
Konuşma.
Oğlum size yazık.
Rising four.
Susacaksınız oğlum.
O en son oğlum oğlum diyen çocuk var ya, sen öldün.
Ama harbiden abi. Üzerine çalı çırpı bağlamış, tavuğun götüne benzemiş.
Sen bittin.
İlginç bir şey ya. <laughs> Vallahi hani kamuflaj da bu kadar olur mu bilmiyorum.
Hadi. Tavuk götü seni.
Bu arada bir şey diyeceğim mi?
Seni şimdi bir seni şimdi bir arkadaşın yanına götürüyorum.
İzliyorum, izliyorum.
Hocam sana aleni şekilde hakaret etti.
Aynen izliyorum.
Bence yani bilmiyorum.
Sen sus. Sen sus. Kel.
Sizi çok güzel sürprizler bekliyor.
Hepiniz adam olacak.
<laughs>
Şimdi abi sen biliyorsun şimdi John John'un kim olduğunu. John John bunlara ne yapar?
Ya ben ona emaneti
Ha ben biliyorum.
John John kim lan?
ben ona ben ona emaneti
Benim
John John'u getir
vereceğim.
dayı oğlu la, benim dayı oğlu.
John John'u.
Yargı dağıtacak.
Lan lan. Bak bak.
Benim dayı oğlu.
O yargıyı var ya.
Benim dayı oğlu çocuk.
Var ya, gönderme çarpıyorduk az daha.
Hızlı sürme la, hızlı sürme, çarpacağız şimdi.
Çarpalım lan. Sür sür korkma.
Korkanın çocuğu olmaz. Koş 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 koş.
Aynen.
Aslında seni şöyle arkaya bağlayıp da
Sen karışmasana.
Tayyar, Tayyar ne diyorsa o.
koştursak.
Bas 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 bas.
Tayyar ne diyorsa odur.
İp, aslında bunlara işkence yapıp böyle iple arkaya bağlayıp koşturacaksın ya.
İşkence
Hem spor yapmış olurlar. Adam tufaya mı getiriyor? Tufaya getirirse sıkıntı yok ya. John John da vururuz onu da. Ama yemin billah bak Kavala'dan çıkmaya çalışıyorum kaç dakikadır. Sonunda çıktık abi. Kaç dakika oldu? Saatlere baktınız mı abi? Bence bir kırk beş dakika oldu. Çıkamadık abi. Birisi polis polise beni şikayet etti. Polis beni nerede gittiyse limanın orada beni buldu abi. Limanın önünde benim önüme kırdı. Benim araç havaya uçtu. İçeri girdik bir kere yüz elli k falan. Cesur Enis Tayyar abi Enis benim demiş. Ha tamam. Okey. Oo.
Evet.
Şimdi gelelim patatesin faydalarına.
Evet.
Vay vay leblebi.
Evet.
Evet.
Gençler inin bakayım hele aşağı.
Bekle dur şimdi anlaşabiliriz.
Geç geç şöyle yan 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 yan, yan yana geç.
Bekle. Bekle hemen hemen bekle.
Geç yan yana, geç yan yana.
Bekle. Bek bak bak bana beni sinir etme bak.
Kaldır elleri, elleri kaldır. Kaldır elleri. Elleri kal, elleri kaldır lan, elleri kaldır.
Elim kırık oğlum, elim kırık.
Sen, sen bana tavuk götür mü diyordun?
Sen ha, hangisi o?
Gel buraya gel gel. Sen ne götür diyordun bana?
Hangisi o?
Ha?
Hangisi o?
Şu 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 lan şu ha şu şu
Ha?
Ha,
çantalı.
Tamam, ellerini kaldırıyor musun?
Kesinlikle yalan iftira.
hareket etme.
Ellerini kaldırıyor musun?
Kesinlikle yalan iftira.
Hareket etme.
Ben buna çalı dedim.
Kaldırıyor musun ellerini? Ellerinizi kaldırmanız için ben on saniye veriyorum size.
Ben elim kırık. Şu şu sana tavuk kötü diyordu
Kaldır elini
Tayyar dedi la
bak.
kaldır kız.
tayyar.
Kaldırın lan ellerinizi kaldırın.
Bak şu şu tavuk kötü diyordu sana.
Hareket etme, hareket etme.
Şu sana tavuk kötü diyordu.
Hareket etme.
Elini kaldır diyorum. Elini teslim ol.
Şundan, şundan M P, M P'nin G P S'ini al.
Alo.
Şunun M P'nin G P S'ini al. Al şunun M P'nin G P S'ini.
Hepsi senin de map'ini, G P S'ini her şeyini alıyorum. Sen de oğlum sen bittin la, seni nereye götüreceğiz var ya, orada yolunu bulamayacaksın.
Oğlum siz, siz hayırdır ha?
Telefon, telsiz, G P S her şeyini aldım bak.
Götün gözüküyor lan.
G P S, telefon, her neyse. Tayyar beni iyi tanır. Tayyar.
Gel.
Yer tanır da ben tanımıyorum koçum.
Şimdi bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi.
Ha.
Siz arabada artistlik yapıyorsunuz.
Adama niye adama niye tavuk kötü diyorsun sen?
Sen
Ne diyorsun lan?
Söyle.
Lan Tayyar.
Ne oluyor lan?
Polis geldi. İhbar etti.
Aman aman ne oluyor lan?
Ha bizim tayfa geldi. Aha bizim tayfa.
Hadi bakalım.
Bizim tayfa geldi.
Karşıda suçum yok ha, beni öldürmeyin.
Bizim tayfa geldi beyler.
Sıktı kafaya herifine.
Ha. Bizim tayfa.
ha? Sana, sana ne diyorsun?
Ben demedim lan.
Gel hele gel. Gel hele gel.
Tayyar dedi Tayyar. Bu Tayyar var ya Tayyar.
Hayır, sen bunu tanıyor musun? Hayır.
Hayır tanımıyorum, vur gitsin.
Lan tanıyor tanıyor. Tanıyor beni. O da size kaçakçılık yaptık adamla.
Tan tanıyor musun? Senden çok geçiyorum lan. <laughs>
Tayyar tanıyor beni ulan. Beni. Bak tanıyor tanıyor.
Ha?
Silahlı şahıslar teslim olun bakayım. Silahlı şahıslar teslim olun. Silahlı şahıslar teslim olun.
Oha! Havaya uçtuk ama. Aha kırıldı ya lan. Koltuk kırıldı abi. Ama adam e- rol verdi. Ellerinizi havaya kaldırın teslim olun lan dedi. Bak bunu, bu cümleyi duydum ben.
Çıkıyor.
Ellerinizi havaya kaldırın teslim olun lan dedi abi. Ben bu cümleyi duydum. Ama diğerlerine söyledi mi bilmiyorum.
User joined your channel.
Çağdaş abi.
Ortaya attı lafı abi efendim.
Sen hayatında böyle bir ghost gördün mü abi? Bana bunu söyle.
Abi ben hayatımda böyle bir şey yok. Dağın başındayız abi. Nereden gördü, gördü onlar bizi?
Ben şikayete gidiyorum abi. Senin yayının özeti de var zaten değil mi?
He he, oradan e, atarsınız.
Benim arabamı da patlattılar. Beni de öldürdüler.
Abi ben böyle bir atış görmedim lan. Ben iki üç el attım. Karşımdakini vurdum. Arabayı havaya uçurdular. <laughs> Bakayım.
Abi adam roket attı galiba. <laughs> Roket falan mı?
Vallahi M K iki yüzden bir pot kurmuş. Taradı bildiğin iki yüz mermi.
Vallahi ben şikayete gidiyorum şimdi.
User left your channel.
Cesur Enis sattın beni abi demiş. Oğlum seni satmadım ki ben. Orada rol yapıyoruz. <laughs> Satma abi gel bakır yapalım. Ya bakır yapalım da hocam bak görüyorsun. Adamlar hazır hazır kıta bekliyor. İki, iki araba, üç araba. Bu saatlerde iş yapılmaz yani. Ne oluyor lan, hepsi öldü. Abi daha adamın hepsi havaya uçtu biliyor musun? Aha herkes ölüyor.
Nasıl herkes ödüyor?
Abi herkes havaya uçuyor şu an. Önümden üç tane S U V geçti. Geçti elli metre ileride havaya uçmaya başladı. <laughs> Sesleri geliyor vallahi.
Allah Allah. Bir saniye abi. Ben şimdi
Aha biri daha öldü.
User left your channel.
Çikokot oynadığımız günleri ne ara unuttun? Oradan kafama sıktırdın demiş. Ben seni orada kafana sıktırmadım Kevocu tayfa. Sen ellerini havaya kaldır diyor adam sana. Sen onu yapmıyorsun abi. Bak diğer çocuk o Enis e, ellerini havaya kaldırdı. Ona bir şey yapmadılar. O sonradan kaza kurşununa gitti ama.
Adam mesleği bıraktı, başına gelmeyen kalmadı. <laughs> Çok geliyor demiş bölgeye. <laughs> Akıt. Akıt gelsin hocam. Yapmayı bilmiyorsun, unutuyorsun. Taba basınca ellerini havaya kaldırıyor. Abi yemin billah adamı, bir tane adamı vurdum lan. Hani böyle üç beş kişiyi vursam da o zaman tamam beni vursanız. Okey. Abi adamı vurmamla havaya uçmam bir oldu bildiğin. Adam öyle bir taradı ki anasını satayım. Şey böyle hazır kıta bekliyor. Do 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 taradı. Önümdeki havaya uçtu araç. Bakır yapar mıyız bilmiyorum abi. Ben ufak bir araçla yaparım yaparsam. Ben doktor çağırdım.
User joined your channel.
Çiko sen beddua ettin ya. Ondan oluyor bunlar.
Onlar havaya mı uçtu abi gerçekten?
Maalesef.
<laughs> Harbiden. Abi ama ben onun sesini duydum ha. Dedim lan adamlar araçlara bindi, etrafı lootladılar. Hemen S U V'ye bindiler, ilerlediler. Bum bum lan dedim ne oluyor? Bir de üç kere ses duydum ha. Üç tane araba geçti önümde. <laughs> Üçü de havaya uçtu. <laughs> Allah Allah. Adam, o zaman adamlar zarara girdi abi. Bir de şimdi bizi orada e, R D M gibi bir şey oldu galiba. Ghost mu R D M mi artık ne oluyorsa. E, hani onun da şeyini verirler diye düşünüyorum. O bizi vurdukları ya, şeylerin paralarını da verirler. Gerçi ben doktor çağırdım ama. Ben bakır yapacağım da kardeşim bir üstümüzü başımızı bir doğa, doğaydık. Aynen adamda minigun falan vardı galiba. Vurur diye bir taradı abi.
Çiko sen bugün hiç doğru düzgün iş yapamadın ha.
Araç araç havaya uçtu bildiğin ya.
Ya öldün ya da bir şey oluyor yani.
Dur lan. Respawn çektim abi, koy götüne. Alt rebel doğdum abi. Ne oluyor lan? Oo millet uçak uçak. Live in Flames on bit satıyor. Teşekkürler hocam.